We got a private home theater all to ourselves.
Boş ver. Zaten televizyonu izleyemiyorum senin yüzünden.
Go find us a funny movie. Great idea, boss.
Ben daha desem iki dakika değil ya. O iki saat seninkisi bir dakika. He, bunlarla gidiyoruz.
Where the movies at?
Hmm. Ya bunları biliyoruz arkadaşlar ya. Bunu almanıza gerek yok. Hmm. He, bunu değiştiriyoruz. İçine bunu takacağız. He, bu Scary Teacher gibi bir şey dönüşmüş.
Get ready, boss. I think it's about to get real funny.
Hadi izleyelim romantik filmimizi.
Yeah, yeah, yeah. Now stop talking and let me watch.
Bence başlangıcın bir karakterle yok yok böyle yapmadılar bunları.
Lester, you fool!
Ve biz kazandık. Geç. Sparkler. Hmm. Kadın arabası mı ne arızalanmış? Arkadaşlar benim o kadar da çok İngilizcem yok.
Won't I look exactly like a rock star in this sweet ride? Even better looking, boss. Quit yapping and fix this car up, will ya?
Evet evet. O yarışmaya gitmeseydik iyi olurdu. Evet tamam, buna basalım. Tamam meme. Aldık. Ev kayboldu sandım bir yandan. Eh, ne kadar da güzel arabaları var. Lester diyor.
Ah, Lester, you idiot!
Bu Lester.
How do you expect it to work when you didn't even turn the power on?
Bu, bu, bu mu Lester?
Uh, oh, my bad, boss.
Kesin bu Lester. Patladı. Saça bak. Şu an çok komik bir şey oldu. Şöyle. Şu reklam çıkacak. Çarpı işaretiyle geçeceğim. Ne diyor? Box açar.
Boss, look! There must be worth a few millions in here, right?
Kutu demek box.
For the hundredth time, no!
Joy.
You knucklehead!
Oyuncak.
Go find something valuable!
Yani neşe neşe.
<sighs> That pea brain is holding me back.
Bakalım balon gibi şişecekler. Aha.
<laughs>
Şu çok komik oldular. Brr, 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 brr.
Arkadaşlar durun iki dakika. Arkadaşlar geldim. Hmm, ne diyor? Tamam. Hmm, yok geç. Tamam. Anne. Arkadaşlar biraz bekleyin, hemen geleceğim. Arkadaşlar geldim. Biraz sesini kısalım. Çünkü arkadaşlar kardeşim uyuyor. Uyanabilir.
Welcome to Prison Escape Journey, where every decision could lead you to freedom or deeper into trouble.
Geçeceğim.
Carefully uplift this rug. Underneath lies the beginning of the boldest plan of my life. Dig and keep digging, every bit counts before the warden comes back. I have to seize every second.
Box diyor. Box, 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 box. Box. Hmm, ne koyacağız? Hadi size hayırlı kışkırtmalar.
This is the one that'll make us rich, boss.
Bak kutunun içinde sana bir sürpriz var.
More like I'm gonna be so rich.
Sürpriz mi? Bana kırk yıl sürpriz almaz.
Ah, rat!
Senin şaka.
No, no! I got
Yok be. Letter tabii ki de letter. Lazer letter. Bas bas şunu. No thanks. Geç. Geçsene. Yani şu illa reklam göstereceksiniz biliyorum. Geç. Şimdi arkadaşlar bu oyunun amacını derseniz, bu oyun Scary Teacher çakması bir oyun. Scary Teacher'ın çakma bir oyun.
Bu Scary Teacher'ın kuzeni, bu da kuzeni. Bak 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 size bir Teacher ne alaka burada şimdi? Bak bu karakter arkasındaki karakter başka bir oyundan. Yani ne alaka Scary Teacher? Yani hiç anlamıyorum. Bu oyun Scary Teacher'la işbirliği mi? Birliği midir nedir belli değil. Yani hiç bilmiyorum arkadaşlar ya. Latest. Mm-mm. Hunter. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Devam edeceğim.